Evet arkadaşlar, Harun şu an iş yapıyor. Benden rica etti bir kamerayı alıp bir iki görüntü alsana diye. Büyük ihtimal buraları yayınlamayacaksın Harun, biliyorum ama sadece ipneliğine çekiyorum.
Dalar suya en derininden, bazen dalga ellerimizden alır. Ama kendiliğinden dinmez biz direndiğimiz. Limandan ayrıldık, evet evi son görüşüm. Aylardır yokuz, o yüzden denizler hoş görünür.
Şu an ne iş yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok.
Ayrı gayrı olmaz bak burada bütün bir ruhuz. Gerektiğinde toplanırız ve ekmek bölünür. Geceleri bize ev olur bu kamera, ışığında iç çekeriz fotoğrafa bakarak. Denizin o kokusu ufuğu seni yutarak sarar, içini ısıtarak. Daima emniyette bakın gemi makinası, işimizde iyiyiz, herkes söyler bize harikasın. Huzur ve güvendeyken oluşur iş haritası, her işin üstesinden gelen bir ekip fabrikası. Bir gün sancaktan dalga çarpar ama korkma çünkü burada asla kopmaz halka. Hırçın olsun yaparız denizde bizde kavga.
İşe annesine falan atacak. Diyecek ki bak ben çalışıyorum, ben ediyorum.
Dalar suya en derinden, bazen dalga ellerimizden alır.
Hey hey Çarkçım, senin aşağıda kontrolün üstünde oturduğun günleri de biliyoruz.
Ama kendiliğinden dinmez biz direndiğimizden başarırız. Harun Cengil iş başında yapıyor uzun menzil. Bunlar aşılır zorlar gelsin, bizi görünce bunlar yılmaz dersin. Dalar suya en derininden, bazen dalga ellerimizden alır. Ama kendiliğinden dinmez biz direndiğimizden başarırız. Harun Cengil iş başında yapıyor uzun menzil. Bunlar aşılır zorlar gelsin, bizi görünce bunlar yılmaz dersin. Limandan ayrıldık, evet evi son görüşüm. Aylardır yokuz, o yüzden denizler hoş görünür. Ayrı gayrı olmaz bak burada bütün bir ruhuz. Gerektiğinde toplanırız ve ekmek bölünür. Geceleri bize ev olur bu kamera, ışığında iç çekeriz fotoğrafa bakarak. Denizin o kokusu ufuğu seni yutarak sarar, içini ısıtarak. Daima emniyette bakın gemi makinası, işimizde iyiyiz, herkes söyler bize harikasın. Huzur ve güvendeyken oluşur iş haritası, her işin üstesinden gelen bir ekip fabrikası.
Bir kez daha makineci olmadığıma şükrediyorum. Nasıl çalışıyorlar bu sesi anlamıyorum. Adamın kafası
Denizde bizde kavga ve ödül bizde kalkar, sular uzaktan bakar. Dalar suya en derininden, bazen dalga ellerimizden alır. Ama kendiliğinden dinmez biz direndiğimizden başarırız. Harun Cengil iş başında yapıyor uzun menzil.
geç kalma.
Bunlar aşılır zorlar gelsin, bizi görünce bunlar yılmaz dersin.
Ben gidiyorum. Benden makineci olmaz.
Dalar suya en derininden, bazen dalga ellerimizden alır.
Ama kendiliğinden dinmez, biz direndiğimizden başarırız. Harun Cengil iş başında yapıyor uzun menzil. Bunlar aşılır zorlar gelsin, bizi görünce bunlar yılmaz dersin. Dalar suya en derininden, bazen dalga ellerimizden alır. Ama kendiliğinden dinmez, biz direndiğimizden başarırız. Harun Cengil.
Taksim Ortaköy.
Ortaköy. Barbaros ne kadar?
Kardeşim 3.75. Arkadan vermeyen kaldı mı? Arkadaşlar arkadan vermeyen kaldı mı? Kaldı. Biliyorum kaldı. Yemin ederim indiririm. Vallahi acımam. Yüzünün yaşına bakmam yani.
Abi bizim bir 20 lira üstü vardı.
Senin 20 lira üstü artık yok kardeşim. Bir saniye stop edelim abi. Dur bu ara hemen burada bir de goy goyumuzu yaptık. Bir de hemen bunun şeyini göstereyim. Lifeboat değil mi?
Lifeboat. Hadi elindeki dümen.
Lifeboat sonra hani life raft falan karışıyor ondan.
Ha.
Şeyi gösterelim. Bu ne işe yaradığını boş boş çalıştırdık.
Sanmasınlar.
Boş boş çalıştırdık sanılmasın.
Yani o kadar da torba değiliz <laughs> falan.
Evet. Üçüncüler hakikaten torba baba. Bu lifeboat, yani genel <laughs> lifeboat haftada bir checklistlerde, yani haftalık kontrollerde böyle emergency ekipmanlar her hafta pazar günü mutlaka test edilir ve çalıştığından emin olunur. Yani çalıştığından ve acil durumda çalışacağından emin olunur. Ben de her hafta gelip bizde iki adet var. İskele ve sancak olmak üzere iki tane lifeboat var.
Hı?
İkisinde motorlarının çalıştığını, akülerinin şarjı olduğunu kontrol ediyorum. Aynı bu şekilde işte çalıştırıp her hafta böyle bir iki dakika çalıştırıp ikisini de bir ısıtıp kapatıyorum. Şarjları azsa da şarj ediyorum. 25 kişilik kapasitesi var. Gemiyi terk durumu yaşandığında lifeboat indirilir ve gördüğünüz gibi hangisi müsaitse, sancak iskele tabii bu geminin yangın mı var, gemi kırıldı mı, batıyor mu, hangi taraftan inilebiliyorsa acil duruma göre o indirilir ve gemi personeli buna binip gemiden uzaklaşır.
Acil durumuna göre değişir.
Geldik. Buradan kontağımız bildiğiniz kontak basıyoruz. Çalıştırdık. Bu akü seçici switch. Bu da yol. İleriye doğru verdiğimizde ileri yol alıyor. Şu an boşta. Böyle de tornistan yapıyor. Bir stop edelim. Son bir anlatayım. Burada bir adet tabii ki pusulamız var. Yani acil durumlar için bu lifeboat'a bindiğinizde yolunuzu bulabilmek için pusula, ileri yol ve tornistan için kumanda kolu, bir adet dümeni kullanabilmek için bayağı bildiğiniz direksiyon.
Aşağıdakiler akülerin seçici switchleri. Ayrıyetten lifeboat'un içi böyle. Yani kullandığımız kısım böyle. İçi de gördüğünüz gibi 25 kişilik bir kapasiteye sahip. Şöyle bir inip hemen aşağıya göstereyim. Herkes için böyle bölge bölge yer ayrılmış durumda emniyet kemerleriyle beraber. Yerine geçen kreviste sırasına göre yerine geçen oturup kendisini emniyetli bir şekilde bağlayıp bununla beraber gemiden uzaklaşılmasına yarıyor. İçi biraz en son kalan havadan dolayı dağınık. O yüzden ben de en son bir kontrol amaçlı lifeboat'un şeyini açtım. Motorunu açtım. Bir kontrol ettim. Yağını suyuna baktım. Bu da lifeboat'larımızdan birisi. Videolarda çok teknik bilgi vermiyorum ama arada böyle denk geldikçe gösteririm. Merak ettiğiniz bir şey olursa da ekstra, gemide şu nasıl oluyor, gemide bu nasıl oluyor gibi kendimce cevap vermeye çalışırım. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa yazmayı mutlaka unutmayın.
Sancakta var mı bir şey?
Motoru çevirmek lazım da.
Motoru çevirmek lazım.
Buradan eli sok çalıştır biraz daha şey.
Ne lazım?
Valve anahtarı.
Valf anahtarı. Aldı mı lan?
Aldı. Gel gel çek. Allahu Ekber. Daha olmamış bile değil mi? Kaç günü var bunların?
Ya bilmiyorum da daha pişmedi onlar. Yenmez.
Buradan muz alırsanız Nijerya gibi Afrika ülkelerinde bu iklimin yerlerinde yani işte gelen böyle. Daha salkımında yani. <laughs> Göstersene şurayı.
Halter gibi tutsana çarkçı onu.
Halter gibi de çok ağır ya.
30 kilosu var onun.
Ha?
30 kilosu var kafada.
Değil mi?
Var.
Çok aşırı ağır yani. Öyle böyle değil. Al düştü bir tane. Kameraya, o benim kameraya bu sefer. Buradan aldığımız tropikal meyveler. Papaya var, muz var. Bir de şey mi, mango mu vardı, ne vardı?
Bilmiyorum ki abi.
Sen beğenmedin geçen yerken ama ben beğendim yani. Ama bazıları böyle bir tadı çürük gibi bir denk geliyor.
<laughs> Ya benim üniversitede bir arkadaşım vardı, şey diyordu. O ağız papaya yer mi?
Papaya yer dediğin abi burada
Kaç dolar Allah bilir.
10 kuruşluk malzeme. Bizim oraya gelişi pahalı yani. Hani. Ya bu adamın hastayı, sana çok üzülüyorum sana. Bozuk bir şey yok mu? Gideyim yapayım, moralin düzelsin.
2 gündür çay otomatı, mikrodalga, bunlar bozuldu. Şu yanmıyordu. Bir de fırın kızdırmıyordu. Birincisi o. Ya makineden çok mutfağa çalışıyorum gemide. Birincisi fırın, ikincisi plate, üçüncüsü fritöz bozulmuştu. Fritöz.
Benim moralimi kim tamir edecek?
İçeride.
Benim moralimi kim tamir edecek?
<laughs> İçeride mikrodalga, bir de çay otomatını tamir ettim. Benim moralimi acaba kim tamir edecek?
Dalar suya en derininden, bazen dalga ellerimizden alır. Ama kendiliğinden dinmez, biz direndiğimizden başarırız. Harun Cengil iş başında yapıyoruz uzun menzil. Bunlar aşılır zorlar gelsin, bizi görünce bunlar yılmaz.